Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3D GTA 5'in arkadaşlar 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada bu video erken yüklenebilir arkadaşlar. Bugün nedense bayağı erken kalktım. 7'de kalktım yani. Genelde ben 10-11'de kalkıyorum. Çünkü o zaman da video çekiyordum. O yüzden. Yani şimdi mesela uyuyordum. Yani. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunları yapın yani. Bu da polis. Bunda police yazıyor. Şunu alalım. Kaç kaç kaç. Küçücük hastane var arkadaşlar oyunda. Şöyle gidelim bakayım. Oğlum bu araba gidemiyor. Öyle gidelim. Aha. Abar. Birazcık bank var şuradaki. Next Burger Clone diyor. Şöyle açtık. Bu arada bir şey çıktı. Şuraya girelim bakayım. Bu nere lan? Ana! Bu nere lan? Arkadaşlar biz mekanın sahibine mi geldik yoksa FBI'ye mi geldik? Bu ne oğlum? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Hangi mahalleye düştük diyecektim. Burada da bir kutu varmış.
Aç. Açılmıyor bu. Da. Lan buradan geçilmiyor. Tamam. Tamam. Yürü gidelim. Ulan biz hangi mahalleye düştük lan? Böyle bir mahalle olmaz olsun ya. Abi burası resmen FBI'nin olduğu yer. Gene bir park çıktı ulan. Her yerde de park var. Bu park diğerlerine göre biraz küçükmüş. Sadece salıncak var, bir de bu mablu var. Yani o kadarmış. Bunu da patlattım. Şimdi. Bakalım. Aha. Şu arabaya binelim. Kaç. Şöyle biz gidelim. Aha. Allah. Kaç kaç kaç. Tam bizi öldürecek. Şuraya gidelim. Burada bayağı bir büyükmüş. Aa, bura bizim başlangıç noktamız. Ana, başlangıç noktamız bura. Allah. Uy, tam da içine girdi lan. Şurada bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan orada? Ana. Ne güzel hazırlanmış bu.
Open diyor. Bunu ters çevirince bar diye bir şey oluyor. Bu ne lan, içki yeri mi bu da? Bu arada arkadaşlar diyecektim, bu ne? Özür dilerim. De bu ne? Aldım ama burada da bir kadın bekliyor. Niye bekliyorsun ki? Burada kola var. Bir de şurada var. Coca-Cola var. Burada da varmış Coca-Cola. Ama Coca-Cola'nın tersini yazıp Arapça bir şey yazıyor. Adamlar oradan böyle dönüyor. Ama normalde böyle gelince şöyle dönmeleri lazım. Yani ta orada gitmelerine gerek yok. Bak. Abi o kadar da değil yani. Şunu alayım. Alınmıyor. Nasıl alacağız? Hot dog. Şuradan çıksak olur mu? İşte bu, çıktım. Allah belanı. Çıktım. İkinciyi bulduk. Birinciyi bulmuştuk. İkinciyi de bulduk. Başka da yok gibi gözüküyor. Böyle gidelim bakalım. Neler var. Şöyle bakalım. Aslında o kadar büyük bir şehir değil ama yine de idare eder. İşte. Ne varmış ne yok.
Aa, polis merkezine gittik. Ver şu Camaro'yu alsın.
Hey, you!
Arkadaşlar videoyu arabada bitireceğim her neyse arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.